Aynı dünyada yaşıyoruz. Ama bir taraf doyarken diğer taraf sadece izliyor. Hiç aç bir çocuğun gözlerine baktınız mı? Sessizdir. Ama o sessizlik her şeyi anlatır. Biz ne mi yapıyoruz? Kahvemizi bitirmeden döküyoruz. Yemeği beğenmeyince çöpe atıyoruz. Suyu boşa akıtıyoruz. Bir hareketle dünyanın başka bir ucuna iyilik gönderebiliriz. İsrafı durdurmak, umudu başlatmaktır.